50 liraymış. Şallar da 80 liraymış. Şallar 80 yani. Elbiseler 300 lira. Öyle yine takımlar var. 200 lira. 150 lira. Ne kadar bu? 250 liraymış.
Bunlar standart mı? 3x'e kadar.
250. Bu leopar ne kadar? 300 liraymış. Bunlar da yine 2000, 2500, 3000 civarı değişiyor. Bu mont da 2500 liraymış ama o kadar güzel ki. Lentler var. 75 lira. Bu da 75 liraymış.
Evet. Bana söylüyorsun.
Şu elbiseler ne kadar? Polar elbiseler. 350 liraymış. 250. Yakından da göstereyim. Böyle polar. Burası 150 liraymış. Seç al. Burası 200 liraymış. Ne alırsan 200 lira diyor. 650'ymiş. Bunlar ne kadar? Takımları 800'müş. Mango'nun. Kadar güzel takılar var ki. Ne kadar bunlar?
120 abi.
120 liraymış. Şu bileklikler ne kadar?
120 onlar.
120 lira.
Pazarda da en uygun da bu abi. Ben şok oldum şu an. Vallahi şimdi
Çelikmiş hem de takılar.
bir de ben yani
Aa, şunlar da güzelmiş. Bunlar da mı 150?
Bakayım. O da 120 ablacığım. 150 idi o da.
Bunlar bir de şu an en çok kullanılan bileklikler. 50 lira bu arada. Yüzüklerin hepsi mi 50?
Onlar 100 lira abla.
Ne kadar güzelmiş.
Diğerleri indirimde. Evet abla. Evet.
Allah tane 50 liraymış. 50 lira mı? Şunlar da mı aynı? Şunlar da aynı. Bence 50 liraya güzel. Bu elbiseler 200 liraymış. Bedenleri de varmış böyle. Bu da böyle yine 200 lira. Bedenleri varmış. Bunlar.
Bunlar o borosilikatlardan daha dayanıklı cama sahip. Laboratuvarda kullanılan denge tüplerinin camı.
Bu 450, şu.
700.
Şu da 700. Bu ama kırılır mı kolay?
Bunlar artı 300 eksi 40 dereceye kadar dayanıklı.
Hemen.
Yere düşmediği sürece kırılmaz. Ben şunu kullanıyorum.
Aç.
Yapışma derdi falan da yok.
Yok değil mi? Çok güzelmiş. Yeni gelmiş bu kek kalıpları, görmemiştim. Çok güzel. Ama 700 lira. Tabii dikkatli kullanmak gerekiyor. Burada böyle yağlık çeşitleri var. Yağdanlık sürahiler var. Çok güzel şeyler var. Bu yağdanlıklar ne kadar? 150, 175, 200'müş. 150, 175, 200 diye gidiyor.
Çok güzel. Çok güzel çantalar var burada da.
C yani Cengiz Hasan Kahyaoğlu bitişik. Soy isim. Cengiz.
450 liraymış.
Çantalar bunlar. Ne yazarsan
Ne kadar güzel. Bunlar ne kadar?
O üzerinde 680 yazıyor. O 600 olur. Onun altındaki de 550 olur. O Naz çantanındır.
Ay, çok güzel çantalar var. Bu polarlar 350 liraymış. Altlar zaten 100 lira. Bunlar 350. Çok da güzel. Bileklikler 280 lira, 320 lira. 320. Değişiyor böyle. Yüzükler var. Çok güzeller. Takımlar çok iyi duruyor. Ne kadar acaba? Ne kadar şu takımlar? 650'ymiş ya. Ben de gittim en pahalısını beğendim. 80, 70, 80. Aa, Instagram sayfanızı çekebilir miyim?
Ay şey, o görünüyor. Tabii ki lütfen istediğiniz gibi. Orada Shopier sayfamız falan var ama siz bana yazarsanız buradaki fiyatlar üstünden yine oradan da şey yaparız, gönderimini sağlarız.
Tamam. Teşekkürler.
Kızcağız orada açarken kim takı dedi satınca dedi.
Ne kadar bu klozet takımları?
Ağzından kardeşim.
Bunlar ne kadar?
650. Yok yok, sen karım yok. Ciddi yok. Ciddi söylüyorum. Ben bunu
Güzel halılar var burada. Her geldiğimde böyle bir bakıyorum. Mesela bu bir kilim gibi bir şey. Şunun fiyatını sorabilir miyim? Bakar mısınız? Şunun, bu kilim mi? Ne? El dokuması mı? 5500 liraymış el dokuması. Neler var? Çok güzel. Ne kadar bunlar?
170 lira efendim. Tekstil'le birlikte 170.
Siz mi imal ediyorsunuz?
Eşim yapıyor.
Ah ne güzel. Instagram sayfanız falan var mı? Çekeyim mi?
Ne taraftaymış? Şurada.
Hı hı. Tamam. Arme Tutkum mu?
Örme.
Örme Tutkum <laughs> okuyamadım bile. Tamam.
Tamam.
Tamam, ben YouTube kanalım var. Paylaşacağım sizi.
Tamam. Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Çok güzel şeyler. Ben sizi daha önce görmedim burada. Yeni başladınız herhalde.
5-6 ay oldu.
Çok güzel. Hayırlı işler. 100 liraymış. Böyle. Bunlar ne kadar? Bunlar 150 liraymış. Bunlar da mı aynı?
Aynı. He he, aynı.
150 lira. Şu kahverengi çizgili ne kadar? 350 liraymış.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Böyle kumaş satıyorsunuz herhalde.
Evet, evet.
Ne kadar şunun metre olarak mı?
Metre olarak var, parça olarak var. Bu mesela 200 TL.
Parça olarak.
Evet.
Bu?
O 70 TL. Triko.
Güzelmiş.
Daşanel kumaşları.
Ne kadar bunlar?
Ablacığım 50 lira 75 lira.
50 lira 75 lira değişiyormuş. Ne alırsan 150 lira. Mesela böyle kotlar etiketli. Böyle taşlı. Çok da güzel. 150 liraymış. Ne kadar bu çantalar?
Evet, sana onu diyecektim aslında.
Ne kadar?
Seni ben böyle bu tarafa çağırdığımda pazara şey yapayım.
200 o.
Pardon, bu ne kadar? 400 lira. Ama birebir gibi Louis Vuitton'un böyle şey boyundan asmalı bir çantası. Vallahi gerçekten
Bu da güzelmiş. Şunu da beğendim.
Nerede ben de zaten şimdi boş ver ya, 500 lira ne vereceğim çantaya, ama çok güzel kızım çantalar. Ay bir tane 80'li var, yıkılıyor yani. Ya sen evet onu diyecektim. Ha yarın ben o tarafa da gelebilirim. Ne yapalım bilmiyorum.
Ay, bu da çok güzelmiş.
Yani.
Ya yok, ben şeydeyim zaten. Ne derler ona? İngilizceye gidip oradan Şehvar'ın yanına gideceğim. Benim işim bir de biter.
Çanta Pierre Cardin çantasıymış.
Yani.
200 liraymış o. Ama güzel bir çanta.
Çok güzel ama işte
Evet. Minik bir şey var.
Yerleri şey.
Bu da 250 liraymış çocuklar için.
İyi bakalım. O zaman sen işini yap, toparlan, ben modelidir.
Bu şey
Bu ne kadar?
Böyle bir şey var. Çok güzel. 250 lira. Bunlar ne kadar güzel böyle. Ve 100 lira. Çok güzel. Şu takım ne kadar? Lira. 350.
Beden nasıl olacak hanımefendi?
Medium da large da olabilir.
Bak onun kalıbı büyük de aç bak abi.
Ama çok